Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1961 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1961 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3341 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3412 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6683 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6792 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 13.325 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.523 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.573 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.778 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.714 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.915 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1472 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1494 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1976 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2021 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.